İskenderun Kertenkelesi ve Kum Zambakları hassasiyeti.
Da e, deniz kumulları, e, İskenderun kertenkelesi, yeşil deniz kaplumbağaları gibi kıyılarımızın içerisinde çok özel bir bitki var.
Hatay'ın yüz elli sekiz kilometrelik deniz kıyı bandında yaşam bulan yöreye özgü, nesli korumaya alınmış canlılardan kumda yaşayan İskenderun Kertenkelesi, Yeşil Deniz Kaplumbağası ve kum zambakların korunması için halkın hassasiyet göstermesi istendi.
Kum zambakları yılın belli ayında ortaya kumul alanlarda ortaya çıkan,
Hatay Büyükşehir Belediyesi Çevre Koruma ve Kontrol Daire Başkanı Mahir Çiçek, yüz elli sekiz kilometrelik uzunluğundaki kıyı kesiminin temizliğinin yanı sıra nesli korumaya alınmış canlılardan kumda yaşayan İskenderun Kertenkelesi, Yeşil Deniz Kaplumbağası ve kum zambaklarını barındıran doğal yaşamada hassasiyet gösterdiklerini, korunmasına katkı sunduklarını ifade etti.
yılın belli ayında ortaya kumul alanlarda ortaya çıkan inanılmaz güzel kokulu ve çok özel bitkiler. Bunlar endemik bitkiler ve bizim Hatay kıyılarımızda e, müthiş derecede bize hem moral, motivasyon sağlıyor hem de bizim çalışmalarımızda özel bir yere sahip. Bunlarla ilgili biz çalışmalarımızda hassasiyetle onların yaşam alanlarını korumaya devam ediyoruz. Çünkü biz sadece insan için e, değil, aynı zamanda doğanın e, geleceği için, doğayla barışık bir hayat kurabilmek için durmadan, yorulmadan çalışmaya devam edeceğiz.